Hocam makattan kan gelmesi basur mu yoksa rektum kanseri belirtisi olabilir mi?
Makattan kan gelmesi her iki hastalığın da bir bulgusu olabilir. Burada bize asıl patolojiyi düşündüren şey hastanın yaşı, mevcut klinik durumu, aile öyküsü. Yakın akrabalarında kolorektal kanser öyküsü olan bir hasta ise bu hastada öncelikle yaşa bakılmaksızın kolorektal kanserler ön planda düşünülebilir. Genç, ailesinde kolorektal kanser öyküsü olmayan hastalarda daha basit patolojileri ön planda düşünmekteyiz. 40 yaşın üzerinde rektal kanama ile gelmiş bütün hastalarda kolonoskopi tetkikini mutlaka öneriyoruz. Makattan kanaması olan hastalar eğer ki beraberinde kilo kaybı, iştahsızlık, halsizlik gibi semptomlar da eşlik ediyor ise mutlaka ama mutlaka bir hekim kontrolünde olmaları ve gerekli durumlarda kolonoskopi tetkikini yaptırmaları gerekmektedir.